Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle doğa bizimle. Şimdi burada bakın. Kendisi göster kendini. Kız düşüyorsun. Bakın şöyle göremiyoruz. O kadar fitrik ki. Bugün onun ne kadar yaramaz olduğunu göreceğiz. Bu arada bu iki tane video olacak yani. İki tane yükleteceğim babama. Ben yüklemeyi bilmiyorum. Yani babam yüklüyor. Hepsini. Mesela böyle müzikli kısa videoları ben yüklüyorum. Babam uzun videoları o yüklüyor. Ben bilmiyorum. Yani bunu anlatayım size nereden yüklediğimi. Bu videoları şeyden yüklüyorum. Normal video çekiyorsunuz ya ama ay, YouTube, YouTube'a yükleme yeri değil. Şöyle normal video. Nasıl anlatsam, video normal. YouTube'dan değil, normal video yerinden. Yani istediğiniz video değil. Şöyle fotoğraf çekindiğiniz yerdeki video yeri var ya. Oraya basın, oradan video çekin, ondan sonra yükleyin işte. Doğa seni bir görmediler ya. Geç şuraya. Kız o kadar fitrik ki, geç şuraya. Sizi bile almaya çalışacak şimdi bakın. Geliyor, geliyor. Doğa. Bak bakayım. Çipi çipi çapa çapa. Dur seni şuradan gösterelim. Doğa. Pişt. O bakmıyor. Ay. Tamam, peteğe yaslan. O da oradan baksın. Mesela ne yapacak ya? Bir dakika bekle. Baksana o da prenses odası. Bir gel de görsünler seni ya. Şöyle. Pişt, Doğa. Bak oraya bak bak. Bak. Baksanıza. Hmm. Ne kadar çok bana benziyor. Doğa şu an camın önündeyiz. Baksanıza. O prenses odası, o bir prenses gösteriyor. Gel. Gel. Yeşil topu istiyormuş iki saattir. Tamam. Baksana yeşil topla oynuyor. <laughs> Yeşil topla mı oynuyorsun?
Öpme. Bakın. Dur göstereyim. Bak. Şöyle kum olmuş denize gittiğimiz. Ah. Kamerayı bırak. Kamerayı dövecek yani. O kadar sinirli ki. Seni biraz şöyle çekelim. Düşmezsin inşallah. Heh. Kamerayı almasın diye şöyle boşluk yaptık. <laughs> Görün, görünmüyor çünkü babamın telefonu. Çocuklar koşuyor. Utanıyorum ha. Çocuklar koşuyor. Camdan arkasıdır. Şöyle. Camdan koştular, şu bakkalın oraya gitti. Tam gösterdi mi bilmiyorum. Nereye? Küçük Hasan. Zor kapattık tabii ya, sen çıkamayacak yani. Çıkamayacak, zor kapattık. Kapım kapanmıyor, bozulmuş. Benim yatağım prenses yatağı gibi. Bakın şurada oyuncaklarım var. Bakın. Şöyle yatağım, baksanıza. Şurada çalışma masam. Şöyle. Şurada oyuncak dolabım. Şurada dolabım. Şöyle de gözüküyor mu? Gözüküyor. Şurada kapım. Bozulan bu kapı. Bu da camım. Sizi şuraya koyuyorum. Şu mermer var ya, siz orada duruyorsunuz. Şu an o kadar çocuk geçiyor ki. Arkadaşlar, bir tane kapalı bir kadın şu evin etrafındaki boruları kesiyor. Durun. Camı açmaya çalışıyor. Beni görmez herhalde. Gerçek he. Görebiliyor musunuz? Bakın şu siyahlı. Gördünüz mü? Şu. Arkadaşlar korktum, eğiliyorum. Çünkü gerçek kadın eve bakıyor yani. Evi bir şey yapıyor. Eve çok değişik. Evde bir şeyler yapıyor da. Evin camını nasıl oluyor? Elde bir siyaha benzer bir şey var. Nasıl anlatayım, boru. Tamam. Koy bakalım. Bekleyin, ben şunu bir açayım.